<laughs> Hadi biraz shorts izleyelim. Bayağıdır izlemiyoruz. Ama benim hesabım değil ki. Bunda random çıkacak ya.
Yerde yuvarlanırken görürsün ve bu bilerek yapılır. O sarı şeyler saman değil, pirinç kabuğudur. Çünkü pirinç kabuğunun içinde çok fazla hava boşluğu vardır ve hava ısının buza ulaşmasını engelleyen en iyi yalıtkanlardan biridir. Bu sayede elektrik veya buzdolabı olmadan buz aylarca erimeden kalır. Pakistan'da buzları yerde yuvarlanırken
Buzdolabı alın ya da. Bu buzu neye de kullanabileceğiniz ki? Ayaklar mayaklar giriyor her şey.
görürsün ve bu bilerek yapılır. O sarı şeyler saman değil.
Iy.
Ay çok güldüm, çok iyi.
Bak. Baba parası değil. Kayınbaba parası değil. Alın teri hiç değil. Bu araba benim değil. Zaten çok güzel arabaymış ya bu.
Ay çok.
Of.
Chicago'daki tilt deneyimi çoğu kişinin sadece
Valla koptuk koptuk abla ne demez.
2 saniye dayanabildiği bir test. Ziyaretçiler 30 derece eğimli camın önüne yaslanıyor. Ama o an sanki binadan düşecekmişsiniz
İmkanı yok yaslanamam bu arada galiba ya. İmkanı yok beyler.
gibi geliyor. Bu his insanlara kelebek etkisi yaşatıyor ve çoğu hemen pes ediyor. Peki
Aa, ben direkt kaçarım ki.
sen ne kadar dayanabilirdin?
Evet, dönüyor biraz galiba.
Chicago'daki tilt deneyimi çoğu kişinin
İmkanı yok. Bak imkanı yok.
sadece 2 saniye dayanabildiği bir test. Ziyaretçiler
O cam kırılır baba, ben Son Durak filmleri izlemiş. Çocukluğunda Son Durak izlemiş. Bu tür şeylere travması olan insanım amına koyayım. İmkanı yok, o cam kırılır.
30 derece eğimli
Şifre girer misin abi?
<laughs>
Girdin mi abi? Girdin mi?
He ya, ben de diyorum abi benim şifreyi gir falan diye.
Şifre yanlış ya abi, değiştirdin mi? Şifre girer misin abi?
Hepimiz Huijsen'iz. Tek farkımız o Real Madrid'de oynuyor. Madrid'in 20 yaşındaki 70 milyon euroluk stoperi Yamal'a laf çakar gibi röportaj verdi. Kız arkadaşım yok. Sosyal medyada sadece futbolla ilgili şeylere bakıyorum. PlayStation'ımla oynamak beni rahatlatan tek şey dedi. Yamal daha 18 yaşında. Huijsen'in yaşına gelene kadar neler yapar neler. Hepimiz Huijsen'iz. Tek farkımız o
Yamal hiçbir sikim yapamaz. Yamal ikinci Neymar olma yolunda hızla ilerliyor. İkinci Messi olacaktı. İkinci Neymar olmak için koşar adım gidiyor. İkinci Neymar bile değil. İkinci Emre Mor olmak için koşar adım gidiyor.
Herkes
Neymar olmak için hadi bir yere kadar da dayanması lazım.
sağ elini kaldırsın. Kaldır. Kaldır lan.
Kaldırdım, kaldırdım.
Birincinin önü yendik, yatır. İkincinin önü yendik, yatır. Tam ortadaki savaş. Kütahya Eskişehir. Yenildik, tut. Tut onu.
Tuttum.
Sakarya'da yendik, yatır.
Tamam.
Büyük taarruzda yendik, öttürdük, yatır, bırak.
Herkes sağ elini kaldırsın. Kaldır. Kaldırın.
Hareket çektim.
Büyük dağın kenesi de büyük olur. Normalde keneler ya erkenden fark edilip koparılır ya da avını öldürüp yeni birini arar. Ama Afrika'da durum farklı. Fillere yapışan keneler aylarca o deriden ayrılmaz ve sonunda beyaz kabuklu erişkin forma ulaşır. Akıllı değil, dayanıklı olan kazanır. Büyük dağın kenesi
Ulan hayvanın her yerinde kene var, temizleseniz amına koyayım.
de büyük olur. Normalde keneler
Hiç kimse tek bir notayla şarkı tahmin edemez.
Da na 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 na. Sibel. Da na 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 na. Recep oradaki. Oradaki. Recep İvedik bir final sahnesi.
Bugün ustalara menemen yapıyorum. Hiç kimse tek bir notayla
Ben bildim.
Kolayı arıtıcıya koyarsam ne olur? Geçen gün arıtıcının kolayı arıttığını izledim. Ve alakasız bir şekilde bunun gerçekliğini merak ediyorum. Sonucu aynı zamanda siz de görün. Arıtmaya başladı. Altına çok açık renkte bir su bırakıyor. Neyi arıttığını anlamadım şu an. Bir de tadına bakacağım. İçinde şeker yok, gaz yok. Garip renkte ve tatta bir sıvı oldu bu. Kolayı arıtıcıya koyarsam ne olur?
Arıtıcı ne ya?
Yumurtayı kıracağım, içinde neler çıkacak? Ana, içinde hamsi balığı çıktı. Yumurta.
Yalan. Beyler çıkamaz hamsi. Yumurtanın içinden hamsi çıkamaz. Yalan.
Bak bak. Abi yemin ederim.
Ne?
Bir dakika, şaka gibi.
Ne?
Sen sarmayı da mı hazır yapıyorsun?
Sarma çok güzel aşkım, tadını bilmeden.
Ha bir de utanmadan üzerine kendi yapmışsın gibi limon mu dilimliyorsun?
Fotoğraf atacağım şimdi, story atacağım.
Ya sana var ya, helal olsun yemin ederim.
Tek bir tane motivasyonum var hayatta işte para kazanmak. Ondan paranın alamayacağı şeyler vardır da azdır koyayım paranın satın alamayacağı şeyler. Benim de paranın satın alamayacağı mutluluk zaten bende var yeterince. Ben annemleri çok severim, teyzemi çok severim. Biz birlikte yaşardık. Bu işte. Para satın alamaz onu okey. Tam para lazım artık. Tek bir tane motivasyonum
<laughs>
Basketbol topuyla asla yapmayacağınız şeyler.
Basket topunu ayağımla attığımda basketçiler neden çıldırıyorlar? Neden? Beyler bu tripleriniz niye? Top ayakla vurmak içindir. Siz onu elinize alıyorsunuz diye beni ilgilendirmiyor amına koyayım. Siz yanlış oynuyorsunuz. Ben doğru attım size.
Aynısını voleybol topunda da yapıyorlar.
Siz yanlış oynuyorsunuz topla. Kendinize biraz çeki düzen verin amına koyayım. Yuvarlak kale mi olur kanka?
Basketbol topuyla asla yapmayacağınız şeyler.
Hadi Umut birebir atalım ya. Hadi çek.
Haydi.
Ne yaptın ya? Kanka.
Red Dead Redemption hem mobile hem de tabletlere geliyor. Yine diğer Rockstar oyunlarında olduğu gibi RDR de Netflix üzerinden mobile gelecek.
Yarrağı yedik desene. <laughs>
Hem de oyunun iOS
Netflix üzerinden gelecek ne lan?
sayfası şimdiden açılmış durumda. Oyun ayrıca Android'e de gelecek, merak etmeyin. Çıkış tarihi ise çok yakında olarak belirtilmiş.
Bilgisayarınızdaki
Netflix'i olan oynuyor. Bedavaya mı oynuyorsunuz Netflix'iniz olunca?
Ben böyle bir şey yapmışım ya, bedava veriyor.
Çok iyiymiş. Çok iyiymiş.
Çok ya, harika bir şey.
Mobilde oyun oynayanlar denesin o zaman, iyiymiş. GTA'lar falan da vardı.
Miner virüsünü nasıl bulursunuz? Görev yöneticisine boş
İddiaya göre İtalya'da birçok restoran makarna soslarına bitter çikolata katıyorlar ve İtalyan şefler bu tarifi devlet sırrı gibi saklıyor.
Evet, koyulur bu arada. Gerçekten koyulur.
Hemen deniyor. Dediklerine göre bu sosu deneyenler bir daha vazgeçemiyormuş. Böyle bir sosun içinde bitter
Olay bitter çikolatasının verdiği tattan dolayı değil, başka bir şeyden dolayı koyuluyor.
çikolata nasıl olur hakikaten merak ettim. Biz çikolatalı bolognese sosumuzu hazırlarken siz de videoya bir takip
Oğlum yani çikolata tadı olmuyor.
ve beğeni atarsanız sevinirim. Evet, bir parça bitter çikolatamızı sosumuza koyduk. Gazamız mübarek ola. Zalım soslu makarnamız hazır. Bakalım dedikleri kadar var mı?
Çok iyi gözüküyor bu arada.
Sosun tadına baktıktan sonra tüm samimiyetimle söyleyebilirim ki koyduğumuz o küçük bitter parçası sosu öyle bir yumuşatmış ki anlatamam
Evet bak, koyulur bu arada.
Mario Gomez'i çok sevdik, bizi bırakıp gitti. Ricardo Quaresma'yı sevdik, istemese de zorla gönderildi. Rafa Silva'yı çok ama çok sevdik. İnsanlar evine tablosunu filan astı. Ama maalesef o da bırakıp gitti. Geriye bir tek Beşiktaş kaldı.
Bıraktı mı? Şükürler olsun ya Rabbi sana. Dualarımı kabul ettin.
Maça antrenmana çıkmayı bırakın, sabah uyanmak bile istemiyorum diyor. Allah aşkına beni bırakın, buradan gitmek istiyorum diyor. Ülkesinde yaşamayı kafasına koymuş. Bence Beşiktaş'ı Portekiz'e taşıyalım. Mario Gomez'i çok sevdik, bizi bırakıp
Beşiktaş Fenerbahçe maçını izliyoruz. Fenerbahçeliler de var, Beşiktaşlılar da var. Çok fazla Fenerbahçe'nin iyi olduğu yıllar. Fenerbahçeliler çok böyle bir şeyle izliyorlar maçı yani. Koyarız, geçeriz.
Bu yıllar iğrençti beyler ya bu yıllar. Çocuk hani baya bebektim memektim ama az çok hatırlıyorum. İğrençti bu yıllar.
Harbiden de öyle oluyordu
Fener maçı geldiğinde böyle ruhum sıkışıyordu, anladın mı? Diyordum ki keşke Fener'le oynayacağımız maç gelmese. Asla oynamasak.
o sene. Lan bir ayar oldum, canlarımı ısırıyorum. Ya Rabbi diyorum, yardım et ya Rabbi ya. Yardım et diyorum ya. Aga free kick oldu. Kleberson! Çat diye direkt sesi duyuluyor, ondan sonra spiker söyleniyor.
Üf.
Fenerlerin önüne geçersin. Bir hareketler yapıyorum. Eller, kollar. Ama nasıl biliyor musun? Adamlar orada evinde olmasak beni büyük ihtimalle öldüresiye dövecekler.
Öyle hareketler yapıyorum. Mahcup olup yerime döndüm. İki Beşiktaş dayı şey dedi. Oğlum otur ya, ayıp ediyorsun ya falan yaptılar. Oturdum kanka santra. Tuncay fıt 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 fıt. <laughs> Bir koydu 2-1. O kadar adamın önünde hareket çekmiş. Bir de kalkıp ne oldu lan koyduk falan filan yani gol diye bağırdılar bu kadar. Ne efendi adamlarmış. Nerede Fenerbahçe maçı?
Of.
Fenerbahçe
Valla benim Galatasaray Fenerbahçe ile ilgili ömrüm boyunca unutmayacağım tek anı. Bir gün arkadaşımla beraber, ben Galatasaraylıydım, o Fenerli. Gittik Fenerbahçe Galatasaray maçını izlemeye ama çocuğuz bayağı. Fenerbahçe lokali tarzı bir yer, anladın mı? Herkes Fenerbahçeli kafedeki. Bir ben Galatasaraylıyım ama çocuğum yani. Kimse de bir şey demiyor. Böyle Fenerler şarkı söylüyorlar falan. Biz de oturduk maçı bekliyoruz. Babam sormuştu işte neredesiniz falan diye. Biz de söylediydik. Geldi böyle arkadaşlarıyla, mekan sahibi falan arkadaşıymış. En önde babamlara koltuk attılar böyle, oturdular. Full Fenerli, babam ve arkadaşları Galatasaraylı. Emre Belözoğlu ile bir mevzu oldu. Neydi hatırlamıyorum. Galiba Melo ile oldu. Babam kalktı bak, ayağa kalktı, o şey perde düşün hani projeksiyondan yansıtılıyor ya. Kalktı böyle beyler. Senin ananı sikeyim, bacını sikeyim. Sövmeye başladı Emre Belözoğlu'na. Ama nasıl küfürler ediyor. Ben dedim ki yarra yedik amına koyayım. 200 tane Fenerbahçeli var. Babamlar 6-7 kişi amına koyayım. Babam sövmeye başladı. Kafayı yerdin ya. Mekan sahibi falan geldi. Ya abi dedi geç otur dedi. Siktir et dedi. Bu orospu çocuğu dedi. Mekan sahibi de Galatasaray. <laughs> Babam hiç sevmiyordu Emre Belözoğlu'nu. Hiç.
Kemer'de oteller bölgesinde dalış gerçekleştiriyoruz. Bakalım otellerden ne düşmüş.
Abi eskiden açıldığım kız reddetmişti. Bir de engellemişti beni. Ya geri açmış engeli. Ne yapacağım ya? İstek atsam mı geri? Ne ediyorsunuz chat? Kanka kafayı yeme amına koyayım ya. Kız seni reddetmiş çünkü daha iyi seçenekleri varmış. Bak erkek acı söyler. Seni engel reddetmiş, daha iyi seçenekleri varmış. İlgi merakında sen engelle. Koy engeli geç kanka. Sakın bak sakın. Kendine saygın olsun. Dur şunu merak ettim.
Kemer'de oteller bölgesinde dalış gerçekleştiriyoruz.
Kemer'de çok otele gittim.
Bakalım otellerden ne düşmüş. Evet, bir adet otele giriş kartı. Corendon Otel yazıyor sanırsam. Toka.
iPhone kulaklık.
<laughs>
Gözlük.
Maşallah bir ben yokum.
Bu gözlük markalı bir gözlük ama Türkiye'de satışı yok. Ama çok şık bir gözlük. Beachlerden oldukça bardak düşmüş arkadaşlar. Evimin bardak eksikliklerini böylece tamamlamış oldum.
Abi evi beleşe dizeceksin.
Ya şöyle yorum yapıp araya da emoji koymayın kanka. Koymayın kanka. Ne düştüğünü görelim, siktir olup gidelim. Korkunç bu arada.
Evet, 14 ayar altın küpe.
Abi maşallah gözler de tartar gibi.
Bu güzel oldu.
14 ayar küpe bu güzel oldu.
Bu küpenin diğer tekini de aradım ama bulamadım.
Tekini bulamadım, çaresizlik.
<laughs> Kemer'de otel
Eskiler daha mı acımasızdı? D&D'nin
Efendim?
Adam ne ararsa buldu.
Oğlum eğlenceli bir şey ya bu. Korkmasam dalacağım da. <laughs>
Hey Siri. Üsküdar için rota oluşturur musun?
Tabii ki. Kavacık için rota oluşturuldu.
Hayır, Kavacık değil, Üsküdar.
Kavacık için rota oluşturuldu.
Siri neden ısrarla Kavacık'a
Bu ne ya?
Oğlum bu futbolda para yok demek ki. Mr. Beast'i düşünün. Adam
CT tarafındayken bu smoke'tan ne?
Çorba var mı çorbanız?
Var abi.
Kaç para?
7.
Torunumun 40'ı çıktı gelmedi.
Bakın 1000
Ben bu hesabın shorts'unu sevmedim.